Selamlar. Beklenen video sonunda geldi. ARC Raiders kırk dolar eder mi etmez mi? Bu videoda sana kendi görüşlerimi söyleyeceğim. Cevabı da çok net bir şekilde alacaksın. Normalde bu video otuzunda gelecekti. Fakat yani oyun çıktığında gelecekti. Fakat o gün gelemedi çünkü özel hayatım çok yoğun geçiyor. Ama geç olsun güç olmasın. Şimdi artık şöyle bir güzelliği var. altmış üç saati geride bıraktım oyunda. Neredeyse günde on saat falan oynadım. Ve ARC Raiders hakkında çok güzel fikirlere sahibim. Şimdi sana hem oyunu anlatıyor olacağım bu videoda hem de kırk dolar eder mi etmez mi ondan bahsediyor olacağım. Ama video hiç başlamadan, hiçbir yere skiplemene gerek kalmadan direkt net bir şekilde söylüyorum. Bu oyun kırk dolar eder. Bu oyunun fiyatı kırk dolar, Türkiye fiyatlandırması yirmi dolar olsa çok daha güzel olur falan filan gibi bir şey söylemiyorum. Sadece sana şunu söylüyorum. kırk dolar verdiğinde bu oyunun içerisinden fazlasıyla ve fazlasıyla içerik alacaksın. Fazlasıyla ve fazlasıyla eğleneceksin. Haberin olsun. O yüzden gönül rahatlığıyla kırk dolarını verip çok güzel bir şekilde eğlenebilirsin. Şimdi gelelim, gelelim. Arkada oyunun müziği çalsın bir yandan. Bir yandan ben de sana anlatıyor olayım. Şimdi benim endişelerimden bir tanesi, yani ilk videoyu, ilk videoyu izlediysen ilk videodaki endişelerimden bir tanesi, ya her şey çok güzel gözüküyor ama çıktığında yeteri kadar içerik olacak mı ve endgame olacak mı gibi, e, kafamda soru işaretleri vardı. Bu soru işaretlerini oyun çıktığında giderildiğini gördüm, hem de fazlasıyla ve fazlasıyla. Şimdi ARC Raiders'e ilk girdiğinde karşında böyle bir ekranla karşı karşıya kalıyorsun. Sağ üstte burada, e, currency'lerini, yani, e, oyun içi para birimlerini görebiliyorsun. Coin'ler var, cred'ler var ve raid token'ler var. Bunlardan başlayarak anlatayım sana. Sen de benimle beraber bu videoda hem yemeğini hem kahveni bir şeylerini içerken yerken beni takip et. Şu görmüş olduğun oyuna gir çık yapıp oyunda bulduğun itemleri satarak kazanacağın para. Bu parayı kazanıyorsun, bu parayı harcıyorsun, üzerine daha iyi itemler alıyorsun, tekrardan oyuna giriyorsun. Çok güzel. Peki Veno, yanında bir tane mavi bir tane de sarı para görüyorum. Bunlar ne? Bu görmüş olduğun sarı para ise gerçek parayı verip karşılığında bir kredi alıyorsun. Yani raid tokens alıyorsun. Bu raid token'i de gelip store'dan istediğin skinleri almak için harcayabiliyorsun. Burada çeşitli çeşitli skinler var. Oyunun skinlerini de acayip derecede güzel yapmışlar. Mesela iki bin raid token'e bunu alabiliyorsun. Şimdi gelelim. Burada şu sol üstte bir paket var. Hani kırk dolar eder mi? Bir de altmış dolarlık paketi var. Ne yapmalıyız diye soracak olursan hemen onu da açıklayayım. kırk dolarlık paketi aldın. Ondan sonra oyun içerisine girip, e, bunu upgrade edebiliyorsun diye biliyorum ama yanlışım varsa düzeltirler. Belki de en başından altmış dolarlık alman gerekiyor olabilir. Ama günün sonunda bu altmış dolarlık paket alırsan sana burada görmüş olduğun şu skin'i veriyor. Bu skinle bedavaya sahip olmuş oluyorsun altmış dolara verdiğinde. Yani bedavaya değil de hani yirmi dolara, neden bedava dediğimi anlatacağım. yirmi dolar karşılığında bu skin'i almış oluyorsun. Bu skin'i bu şekilde customize edebiliyorsun. İşte gözlüğü çıkarıp takabiliyorsun. Şapkayı çıkarıp takabiliyorsun. Veya, e, şöyle bir Kapşonlusu var. Kapşonluyu takıp çıkarabiliyorsun. üç farklı renkte geliyor bu skin. Ee, gibi gibi. Böyle güzel, gerçekten benim çok beğendiğim bir skin'i sana vermiş oluyor. Artı sana bir de iki bin dört yüz Raider token veriyor. Bu iki bin dört yüz Raider token zaten yirmi dolar. O yüzden yirmi dolarlık bu paketi, yani yirmi dolarlık e, Raider token almak istiyorsan bu paketi kaçırmış oluyorsun. Yani bu skin'i kaçırmış oluyorsun. Bu skin paketini almak, altmış dolarlık paket almak çok daha mantıklı. altmış dolar eder mi? altmış dolar da eder arkadaşlar oyun. Ee, eğer benim şahsi görüşümü merak ediyorsanız, benim görüşlerimi çok merak eden insan oluyor. Gelip e, yorumlar şeyde Twitch'te falan soruyorlar. Veno ne diyorsun, alalım mı almayalım mı? Şahsi görüşüm, Veno'nun görüşü, bu oyun kırk dolarda altmış dolarda eder. Gönül rahatlığıyla alıp gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Tarkov'la ilk tanıştığım ve Tarkov alıp ilk oynadığım zamanlardaki heyecanı, o duyguyu, o keşfetme hislerini tekrar tekrar yaşıyorum bu oyunda. Çok mutluyum. Sürekli oyun oynayasım geliyor. Şimdi tekrardan play butonuna basalım ve buradaki mavi kredi neyin nesi ondan bahsedelim. Bu mavi kredi ise sol üstte görmüş olduğunuz gibi Feats denilen bir sistem var. Mesela bana diyor ki şu anda Return safely from Spaceport. Spaceport oyunun haritalarından bir tanesi, burada görmüş olduğun gibi. Spaceport'a git ve Spaceport'tan e, başarılı bir şekilde dön. on kredi vereyim sana diyor. Kredi vereyim diyor. Okey, ben bu kredileri, buradaki görevler sürekli yenileniyor. Hani biri gidince biri geliyor, biri gidince biri geliyor. Bitmek bilmeyen e, görevler bunlar. Bu görevleri yerine getirdiğimde buradaki kredi kasıyorum. Bu kredi kastığımda da oyunun içerisindeki ücretsiz Battle Pass'i ilerletebiliyorum. Bu ücretsiz Battle Pass sayesinde de bak ben yüzde yetmiş ikisini tamamlamışım. otuz altıdan otuz altı tane itemden yirmi altı tanesini almışım. Bu ücretsiz Battle Pass'i de şimdi senin gözünün önünde göstereceğim. Neler var içerisinde konuşacağız. Bu ücretsiz Battle Pass'te bu kredileri harcayarak mesela kırk kredi verirsem bunu alabiliyormuşum. Oyun içi itemlar veriyormuş bana. Ben burada görmüş olduğum tikli olanları satın aldım. Dikkatini çekecektir. Sağ altta bir tane var. Ne bu? elli Raider token. Bu elli Raider token parayla satın aldığın kredi. Yani oyun içerisindeki ücretsiz Battle Pass'i kasarak, görevleri yaparak oyun içerisinde parayla satın alınan parayı kasabiliyor. Sonra bu parayı da gidip e, parayla satın alınan skinleri alabiliyorsun ücretsiz bir şekilde. Böyle bir sistem getirmişler. Şimdi Battle Pass'e şöyle hızlıca bir göz atalım. Battle Pass iki tane skinle başlıyor. Bir tanesi bu. Bir diğeri de bu. Bir adet böyle göz, e, pardon surat e, şeyi var. Face style var. E, bu sayfada bir adet elli tane e, Raider token veriyor. Bir tane de böyle bir çanta veriyor. Hemen ikiye geçiyorum. Şu kutuları göstermeyeceğim. O kutuların içerisinden sadece itemler çıkıyor. E, bir adet böyle bir skin yapmışlar. Bir de böyle bir skinimiz var. Bir öncekinin farklı renkleri. Böyle bir e, kask takabiliyorsun ve bu sayfada da bir elli Raider token daha alabiliyorsun. Bir de böyle bir Voyager'ın e, outfit'inin farklı bir hali varmış. Aşağıda tekrardan iki farklı böyle skinler var. Tekrardan bir face style var. Bir animasyon.
Burada görmüş olduğun gibi bir elli Raider token de alabiliyorsun. Şu ana kadar yüz elli etti. Bununla beraber iki yüz elli ediyor. Bir adet çantamız var. Tekrardan bir skin. Bu sefer bir kask, bir e, saç stili. Böyle görmüş olduğun. Bir adet daha emotumuz var. Bunları hızlı hızlı geçiyorum. Hani oyun olmayanlar en azından bu videoda görmüş olsunlar diye. Tekrar başka bir çanta. Herkesin kullandığı çok popüler olan bu e, skin. Ve burada görmüş olduğun şu gaz maskesi ve gözlük. Bunu çok fazla kullanıyorlar. Bu skin'i kullanıyorlar. Ee, bir elli daha veriyor. Bir de saç stili geliyor. Burada görmüş olduğun gibi ve farklı farklı renklerle. İnelim aşağı. En son sayfada da iki yüz elli Raider token veriyor. Şundan yüz elli karşılığında, yüz elli kredi karşılığında. Şimdi oyun içerisinde yapacak şeylerden bir tanesi, benim endişemi gideren şeylerden bir tanesini sizlere göstermiş oldum. Geri gelelim bir diğerine. Burada workshop'umuz var. Bu workshop'u bak ben altmış üç saat oynadım. Kimine göre hızlı, hızlıyımdır, kimine göre yavaşımdır. Orası tartışılır tabii ki de. Ama workshop'unu e, en üst seviyeye getirmek oyunda yapabileceğin şeylerden bir tanesi. Şu anda benim workshop'umda bir, iki, üç, dört tane istasyon hala iki seviye, bunları üç seviye yapmak için uğraşıyorum. üç seviye yaptığımda max olacaklar ve e, bunlardan farklı farklı üretimler yapabiliyor hale geleceğim. Ama burası asıl burada anlatmak istediğim şey bu değil. Seni oynamaya daha fazla itecek olan şey, belki bunları ilk günden maxlayabilirsin ama maxladığında her şeyi craftlayabiliyor olmuyorsun. Çünkü bir şeyleri craftlayabilmek istediğinde sol altta burada görmüş olduğun gibi blueprint sistemi getirmişler ve burada görmüş olduğun altmış sekiz tane blueprint'i bulduğunda craftlayabiliyorsun. Hangisini bulursan artık onu craftlayabiliyor hale geliyorsun. Mesela örnek veriyorum, bu Gunsmith ikide craftlanıyormuş. Bu bir şarjör. Bu Gunsmith birde craftlanıyormuş. Bu görmüş olduğun Gunsmith üçte craftlanıyormuş falan. Ama bunları bulmadan bunları craftlayamıyorsun. Tıpkı craftlayabilmek için gerekli olan itemları bulman gerektiği gibi blueprintleri de bulman gerekiyor. Bu blueprintler de oyunda random bir şekilde çıkıyor. Gidip oyunu oynaman gerekiyor. Bu çok güzel olmuş. Bu sistem bayağı eğlenceli. altmış sekiz tane blueprint'i bulana kadar işte sürekli raidlere giriyorsun, maçlara giriyorsun, buluyorsun, buldukça güçleniyorsun, artık o silahları kullanabiliyorsun. Mesela ben mesela sniper'ı bulmuşum. O sprey. Bettina'yı bulmuşum. Bettina da çok güçlü silahlardan bir tanesi. Anvil bulmuşum. Early game için mükemmel bir silah. Gibi gibi. Böyle böyle şeyler. Susturucu buldum. Çok değerli falan. Aynı zamanda bulduğunuz blueprintleri de burada ufak da bir tip verelim. Bulduğunuz blueprintleri de aynı maçı arkadaşınızla beraber girip arkadaşınıza verip arkadaşınız onu pouch'una atıp çıkarabiliyorsunuz. Şu anda böyle bir sistem var. Birlikte blueprint takası yapabilirsiniz yani. Bu çok güzel. Çünkü oyun içerisinde yapacak bir şey var. Seni tekrar tekrar oynamaya itecek bir şey var. Zaten oyun çok güzel. Hani oyunu oynarken zaten eğleniyorsun. Bir de üstüne üstlük bu tarz şeyler olunca çok daha güzel oluyor. Geri gelelim bir ikinci neden oyunu hani e, çok seni oynamaya itecek şeylerden bir tanesine. Burada karşında görmüş olduğun şey skill tree'miz. Her level atladığımızda bir puan kazanıyoruz ve bir puan veriyoruz.
Ee, yeşil sana başka şeyler kazandırıyor. Conditioning kazandırıyormuş. Sarı mobility kazandırıyor. Kırmızı survival kazandırıyor. Örnek veriyorum, sen bu kazanacağın yetmiş beş puanı burada yanlış harcarsan, burayı geliştirmek çok eğlenceli. Burada yanlış harcarsan bunu sıfırlayamıyorsun. Kendin hani skill'lerimi sıfırla diye bir sistem yok. Ama ama Prestige sisteminden bahsedeceğim az sonra. Prestige atarak burayı sıfırlıyorsun ve tekrardan bu sefer aa, bu sefer böyle kasayım, karakterim bu yönde gelişsin ve bunları daha iyi yapabileyim dediğin bir hale gelebiliyor oluyor. Oyunun level atlama sistemi, skill kasma sistemi de bayağı dolu dolu olmuş. Bunu da böyle e, üstünkörü bir şekilde anlatmış olayım. Ama burası da beni çok tatmin etti. Onu da söyleyeyim. Aynı zamanda oyunda en beğendiğim şeylerden bir tanesi ve diğer hiçbir extraction shooter looter'da olmayan, bakın burası çok önemli. Diğer hiçbir extraction shooter looter'da olmayan bir şey var. Bu oyunda her ne yaparsanız yapın karakterinizi kasıyorsunuz. Şunu demeye çalışıyorum. Girdin, kaybettin, kaybettiğin maçta bile ileriye gidiyorsun. Tarkov'dan alışık olduğumuz Scav dediğimiz sistemle bile oyuna girsen bu oyunda free loadout sana random silahlar, random itemlar veriyor ve o şekilde giriyorsun oyuna ve bunu sürekli girebiliyorsun. Hiçbir sınırı yok. Bununla bile giriyorsan ana karakterini kasıyorsun zaten. Sen kendin custom loadout hazırlayıp girdiğinde de ana karakterini kasıyorsun. Oyunda öyle bir sistem yapmışlar ki istersen hiç P V P yapma, istersen hiç görev yapma, gene de karakterini kasabiliyorsun. Çünkü her açtığın, lootladığın yer, yani searchlediğin yer, her açtığın kapı, breachleyerek hani kırarak açtığın kapı, her ateş ettiğin ama öldürmediğin bile. Sadece ateş edip isabetli bir şekilde vurduğun arklar, player'lar, hepsinden X P alıyorsun. Doğal olarak oyuna girip oynaman, hatta ve hatta hiçbir şey yapma. Sadece maça gir, maçta bekle. otuz dakikalık maçın otuz dakikasından sonra çık veya öl oyun içerisinde. Gene X P kazanıyorsun. Bu da ne demek oluyor biliyor musun? İşten, okuldan gelip sadece iki saat oynayarak bu oyunda sürekli ileriye doğru gidebilirsin demek oluyor. Bunu da söyledikten sonraki bu oyunun en güzel taraflarından bir tanesi. Şimdi sizlere Prestige sisteminden birazcık bahsedeyim. Burada Projects var. Burada görmüş olduğum Project sisteminde Go to Project diyorsun ve sol üstte göreceksiniz bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sizlerden altı kademeli e, bir şeyler istiyor. Buraya gelip bu altı kademeden e, gerekli itemleri verdiğinde bir sonraki kademeye geçiyorsun. Ben mesela şu anda beş tane light bulb vermem gerekiyormuş. otuz tane battery vermem gerekiyormuş. yirmi tane sensör vermem gerekiyormuş. Bunları verdiğimde commit resources diyorum. üçüncü aşamaya geçiyor. üç bitiyor. dörde geçiyorum. beş, altı yapıyorum. altının altısını da yaptığımda prestij atmak için karakterim hazır oluyor. Hani prestij attığımda skill'lerimi sıfırlayacaktım ve bu sefer daha istediğim şeylere göre verecektim ya.
Ee, bana da prestij ödülleri veriyor olacak oyun aynı zamanda. Buradan detaylarına bakabilirsin. Şu anda ekranda. Ee, üzerinden şu anda üstünkörü geçeceğim ama e, daha detaylı videolarını da çekerim bunların. Nelerin resetleneceği sol tarafta yazıyor. Nelerin seninle beraber kalacağı sağ tarafta yazıyor. Üstünkörü baktığımızda bütün stash upgrade'lerin gidecekmiş, itemlerin gidecekmiş, blueprintlerin gidecekmiş, coinlerin gidecekmiş, level'ın gidecekmiş, skill'lerin gidecekmiş falan filan. Bir sürü bir şey giderken açtığın haritalar kalacak diyor. Workshop istasyonların kalacak diyor. Yani hideout'u bir daha kasmana gerek kalmayacak. E, Codex entry'lerin, Raider tokenlerin, kredilerin, yani şu sağ üst tarafta bahsettiğimiz şeyler. Trials'lar, az sonra ondan da bahsedeceğiz. Kozmetiklerin ve sana bonus skill puanları vereceğiz diyor. Bonus stash slotları vereceğiz diyor. Kendini kalıcı olarak da geliştiriyor olacaksın. Peki nasıl prestij atacağız? Bu e, rewardları ve buff'ları alacağız. Bütün burada görmüş olduğun kademeleri yapıyorsun. Ondan sonra e, altmış günlük bir süre bu arada bu arkadaşlar. Yani altmış gün içerisinde şurayı tamamlaman gerekiyor. altmış günlük süre bittikten sonra da yedi günlük bir periyod açılıyor. O yedi günlük periyodun içerisinde hazır olan herkes istediği anda prestij atabiliyor olacak. Örnek veriyorum, o yedi günlük e, periyodun ilk gününde prestij attın, hemen başlayacaksın diğer e, karakterini bir kere daha baştan kasmaya. İstersen prestij de atmayabilirsin bu arada ve ben karakterimi kastım, oynamaya devam etmek istiyorum diyebilirsin. Bu da Escape from Tarkov'da hani aga ben tekrar tekrar kasmak istemiyorum, wipe gelmesin diyenlere, wipe'sız wipe istiyorum ben, benim hoşuma wipe'lı gidiyor diyenlere de wipe'lıyı aynı anda sunabilen bir oyun olmuş. Bu da bence çok güzel. Bu da endgame'de yapılabilecek bir şey. E, aynı zamanda kaç kere prestij atabileceğimizi de bilmiyorum. Herhalde her altmış günde bir yapabiliyor olacağız. Endgame e, şu anda Extraction Shooter Looter oyunlarının bize sunduğu endgame genelde prestij atmak oluyor. Hani Escape from Tarkov'da onu görüyoruz. Bir de şu anda ARC Raiders'ta bunu görüyoruz ama ARC Raiders bununla da kalmamış. Bir de oyuna Trials adı altında bir rank sistemi getirmiş ve bu rank sistemi hem leaderboard'da seni üst sıralarda e, olmanı, hani insanlarla o ben buradayım demeni sağlıyor. Buradan ranklarını görebiliyorsun ve rank atladıkça sana farklı farklı kozmetikler, e, farklı farklı emotlar veriyor. Aynı zamanda e, rankın da tabii ki de değişiyor. Böyle böyle e, şeyleri var. Ne kadar ilerlersen o kadar fazla ödül alıyorsun. E, oyunda en sona geldin, işte e, sen söyle adını, workshop'unu kastın, karakterini kastın, prestij atmıyorsun. Ben rank kasacağım dersen rank kasabilirsin. Ayrıyetten sadece ve sadece bu ödüllerle de bitmiyor. Ee, şöyle yapalım. Trials'a gelelim. Burada her altı günde bir olması gerekiyor. Yeni yeni sana rank kasabileceğin görevler veriyorlar. Mesela örnek veriyorum. Burada bana ver, ne demiş? Destroy ticks, fireballs and pops. Tick, fireball ve pop öldür. Bunları ben yaptıkça alacağım ödül de artıyor. Her yaptığım için de farklı farklı ödüller alıyorum. Bak dikkat edersen bu bir yıldız ama bu iki yıldız, bu bir yıldız. Diğer ikisini çok yapmamışım bile.
Oyun sana altı günde bir farklı farklı e, görevler veriyor. Bu görevleri de yaparak içte, e, farklı ödüller de alabiliyorsun. Endgame'de yapılacak şeylerden bir tanesi daha. E, bundan da bahsettikten sonra oyunun içerisinde aynı zamanda beni çok tatmin eden ve evet bu oyun kesinlikle ve kesinlikle kırk dolar eden de diyeceğim şeylerden bir tanesi. Sadece maça gir, e, güzel loot bul çık veya işte P V P at çık gibi bir şey değil. Oyunun içerisinde keşfedilecek inanılmaz fazla şey var. Şu anda bile oyunun içerisinde bizlere teaser edilen işte King'ler, Emperor'lar gibi farklı farklı A I'lar var. Yani adam oynamış yani, kasmış. O işte bu. Oğlum Queen. O. Bu ne? King'in üstü üstünü ismini unuttum. Queen değil mi abi? Oraya gidilmiyor ki. Bu ne böyle? Pingleyemiyorum da. Queen değil mi? Ne bu? Oğlum ne bu? Map dışı orası ya.
Bu A I'lardan bir tanesi en büyüğüyle ben karşılaştım oyun içerisinde. Ve dedim ki inanılmaz bir şey bu. Bunu dedim nasıl keseceğiz? Normal senin Raider'ının yirmi katı boyutunda. Hiç zannetmiyorum tek kişi tarafından kesilebileceğini. Oyunun içi etkinlik dolu, oyunun içi easter egg dolu. Her tarafta bir şeyler keşfediliyor. Her gün internette insanlar bir şeyler keşfediyor. YouTube videolarını çekiyorlar. Ben de çekiyor olacağım ve atıyor olacağım. Oradan bir şey öğreniyorsun, gidiyorsun yapıyorsun. Buradan bir şey öğreniyorsun, gidiyorsun yapıyorsun. İnanılmaz derecede dolu dolu bir oyunla karşımıza çıkmışlar. O yüzden Slam Test'teki endişem kesinlikle ve kesinlikle gitti. Arkadaşlar bu oyun kırk dolar edermiş.
E, bu kardeşiniz denedi. Umarım siz de al-, aldığınızda alırsanız, aldığınızda çok eğlenirsiniz. Bana dersiniz ki Veno işte senden gördüm, duydum, böyle böyle aldım ve çok eğlendim, teşekkür ederim dersiniz. Halihazırda alıp oynuyorsanız da umarım çok eğleniyorsunuzdur diye düşünüyorum. Kendinize cici bakmayı unutmayın. Gelip de Twitch'e bir selam vermeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gününüz güzel geçsin.